Arkadaşlar merhaba. Bugün geçmişte Yale Üniversitesi'nde de çalışmalar yapan Yusuf Şire ile birlikte strateji ve dijitalleşme konusunu Yusuf da geliyor şimdi. Yusuf Şire ile bir konuşacağız diye şeyler paylaştığını söyledi bize. Yayınlarımızı biliyorsunuz. Birazcık ben Yusuf Bey'i bağlayana kadar şöyle bir şey söyleyeyim. Yayınlarda genellikle işe yarar şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz. Bugün de her ne kadar Yusuf Şire'nin konusu dijitalleşme ve strateji gibi olsa da bakalım orada işe yarar şeyleri ben sormaya çalışacağım kendisine. Şimdi Yusuf Bey tekrardan bana talep gönderecek. Onu bağlayacağız. Kendisinin Yale Üniversitesi'nde de çalışmaları var geçmişte. Biraz onları da soralım nasıl bir yer falan diye, havasını suyunu. Şimdi Türkiye'de bakalım dijital strateji ile ilgili bu yeni dönemde neler öngörüyor? Mesela aklımda şöyle bir soru var. Şimdiden soruları yazabilirsiniz. Yusuf'un birçok hani Türkiye'deki şirkette stratejiyle ilgili de çalışmaları var. Ben özellikle hani büyük bir şirketin nasıl strateji kurduğunu da merak ediyorum. Yani oturuyorsunuz, yeni bir strateji yapacaksınız. Ne demek bu? Yeni bir sektöre gireceksiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Hani neye göre yapıyorlar falan diye. Bu konuyu da soracağım. Bakalım burada uzun böyle sıkıcı taslaklardan bahsedeceğiz. Yoksa gerçekten işe yarar konulardan bahsedeceğiz. Tabii ki işe yarar konuları sizlerle paylaşmayı planlıyoruz. Geçtiğimiz haftada Yusuf Bey de şu an katılıyor. Geçtiğimiz haftada Profesör Doktor Lale Tüzüner'le de bir etkinliğimiz oldu. Her perşembe bizim Açık Beyin'de de etkinliklerimiz var. Yusuf Bey, böyle sağ olun, teşekkürler.
Merhaba Emre Bey, nasılsınız?
Şey gibi görüntünüz böyle Amerika'dan katılıyormuşsunuz gibi bir buğu var.
<laughs> Yok. Şu an Türkiye'deyiz Emre Bey.
Yani öyle bir algı Türkiye'de.
Türkiye'deyiz.
Peki.
Evet.
Hoş geldiniz öncelikle. Ben birazcık söz verdim. Dedim ki böyle strateji ve dijitalleşme konuşacağız ama böyle işe yarar etkinlikle ilgili bir şeyler yapalım. Yani işe yarar ne demek? Yani mesela şirketler yeni bir sektöre girecek. Yeni bir strateji belirleyecek. Siz strateji departmanlarında da çalıştınız.
Evet.
Türkiye'deki birkaç holdingde diye biliyorum.
Tabii.
Kendinizden tabii bahsedersiniz ama bunları nasıl yapıyorlar diye böyle yavaştan başlarız. Biraz sizi de tanısak, eğitiminiz, çalıştığınız yerler nacizane paylaşmak isterseniz buyurun.
Tabii. Çok teşekkürler öncelikle davet ettiğin için. Ben 2003 yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra danışmanlık sektöründe çalıştım Türkiye'de. Bankacılıkta çalıştım. Hep strateji odaklı, hep dönüşüm odaklı çalıştım. Daha sonra Amerika'ya gittim. Orada Yale Üniversitesi'nde yine bu konularda eğitimimi aldım ve döndükten sonra yine yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de danışmanlık ve büyük şirketlere strateji alanında, strateji departmanlarında çalışarak hizmet verdim. Şu anda da kendi şirketimiz, kendi danışmanlık şirketimiz olarak faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Şimdi tabii strateji deyince hep akla uzun vadeli işler geliyor. Hani büyük şirketlerde de hani strateji dediğimiz uzun vadeli planlama.
Kaç yıl yani mesela uzun vadeli? Ne siz yaptığınız hem eskiyi söyleyin, bir 10 yıl öncesiyle bugün değişti herhalde.
Hı. Tabii çok önemli bir şey söylüyorsun.
Hı
Şöyle aslında idealde siz bir yatırım yaptığınız zaman bunun 5 yıllık hatta 10 yıllık zaman düzleminde sonucunu görmek için ve de o zaman sürecinde neler olacağını göz önüne alarak planlama yapıyorsunuz.
hı.
Ama bu değişti. Ciddi şekilde değişti. Amerika'dan ben gitmeden önce çok farklıydı. Şimdi inanılmaz bir noktaya geldi. 3 yıl öncesi sonrasında artık insanların görmekte zorlandığı bir dünyadan bahsediyoruz. Şimdi bir de
5 yıl mı Yusuf Bey?
şimdi şöyle Emre Bey, gerçekçi olursak biz hep pek çok yerde 5 yıllık plan yaptık. Ama gerçekte şöyle oluyordu.
Hı hı.
2 yıldan sonrasına aslında üst yönetimin hatta hissedarın kendisi bile inanmıyordu. Yani bakmıyordu daha doğrusu. Bunun birkaç sebebi var. Bir sebebi artık şirketlerde turnover'ın çok hızlanmış olması. Yani insanlar zaten 2 yıllık bir şeye söz verdikten sonra belki 2 yıldan sonra kendisi konumda olmayacak. Yani 5 yıllık bir şeye söz vermenin zaten bir anlamı yok. Bunun genelinde global olarak artık dinamizm, hız çok arttı. 3 yıl sonra ne olacağını göremiyorsunuz. Yani perakende sektörünün 5 yıl, bundan 5 yıl önceki halini düşünürsek, yani o zaman yapılan bir planlamada şu an her şey online'a kayacakmış gibi bir planlama yapmak kimsenin aklına gelmiyordu. Ama şu an geldiğimiz noktada mesela perakende sektörü Türkiye'de bile, ki Türkiye'de hani insanlar güvenmez. Özellikle market alışverişini gözüyle görüp yapmak ister. Ama Türkiye'de bile artık perakende dediğimizde on demand felsefesi çerçevesinde herkes online yapmak istiyor.
Hı hı.
Bu nedenle artık gerçekçi tahmin 5 yıllık planlamaların biraz daha senaryo çalışması gibi olması. Yani siz 2 yıldan 3 yıldan uzun bir şey yapıyorsanız aslında bir baz senaryonuz olur.
Bir mega trend analizi çerçevesinde de ciddi senaryo çalışması yaparsınız. Ama gerçekten şu an hani bizim danışmanlık yaptığımız şirketlerde çoğunlukla 1 yıl, 2 yıllık çalışmalar için istiyorlar. Bunu aksiyona dönüştürmek daha da kolay olduğu için bu şekilde bir realite oluştu.
Güzel.
Bir de Emre Bey, şuna ilaveten şöyle bir durum da var. Şimdi bugün bu ortamda zaten 2 ay sonrasını bile göremiyorsunuz. Yani şu an biz bir şirkete gidip stratejik plan yapalım desek, hani bu kriz ortamında onun bile anlamı kalmadı. Ama biraz daha geçici bir kavram. Yani ana trendler devam edecek. Uzun vadeli planlamanın önemi devam edecek. Ama bu 2 aylık vadede herkesin ben kısa vadeli maliyet iyileştirmelerine ya da hani hayatta kalma tekniklerine odaklandığını görüyorum daha ziyade.
Yani stratejide daha çok bugüne dönüş var. Şu an hani bugün hayatta kal, gelecek planlarını da uzun vadeli değil, değişken ve esnek yap diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet çok doğru. Yani hani şu anki kriz ortamını, yani çok ekstra bir kriz ortamı bu. Yani bu herhangi bir finansal krizden de çok ciddi bir kriz.
Hı.
O yüzden hani onu bir tarafa bırakırsak aslında şöyle diyelim. Şimdi 2, 1 ama biz 2 yıl diyelim. 0-2 yıl arası taktiksel dönem olarak niteleyelim. Aslında pek çok uzun vadeli strateji senin de belirttiğin gibi daha böyle genel seviyede kalacak. Ama taktiksel seviyedeki uygulamalar daha kritik olacak. Bunun da dediğimiz gibi önemli sebebi de
Hı. Şimdi bir nokta önemli. Hı. Taktikle strateji farklı bir şey.
bunda bir sebebi de dediğimiz gibi yani insan kaynakları yani insanların çalışan davranışındaki değişiklik de bunun ciddi bir sebebi. Çünkü artık insanlar bir şeyi başarması için 2 yıldan uzun bir süre gereken bir yerde çalışmak da istemiyorlar. Onu da unutmamamız lazım.
Taktikle strateji farklı şeyler değil mi? Şimdi biz mesela bunu nasıl ayırabiliriz temel olarak? Bir şirket olarak da düşünebiliriz onu. Hem izleyenler de sonra insan olarak da bunu düşünsün. Yani taktikle strateji farklı şeyler diye anlıyorum. Doğru mu?
Tabii yani strateji kavramının çıkış noktası aslında biliyorsunuz askeriye. Oradan bir paralellik kurarsak yani sizin bir savaştaki uzun vadeli stratejiniz o an fiilen cereyan eden muharebelerdeki taktiklerinizden farklı olabilir. Öyle diyeyim. Yani benim uzun vadeli stratejim neye dayanır?
Hı.
Aslında şöyle diyeyim Emre Bey. Strateji özetle şudur. Pazar nereye gidiyor? Bunu anlamak. Daha sonra da ben orada nerede olmak istiyorum?
Hı.
Bunun altında dolduran her şey stratejidir. Bunun nasıl gerçekleştirileceği stratejidir. Ama taktik dediğimizde bir işin içindeki ara kademeler var. Yani sizin hedeflediğiniz noktaya bir anda uğraşmanız her zaman mümkün olmayabilir. Birincisi bu. İkincisi tabii ki uygulama olarak bir şey ortaya koymanız lazım. Yani kağıt üstünde kaldığı noktada Strateji ya da taktik hiçbir şeyin değeri olmuyor. Onu mutlaka uygulamaya gelmesi lazım. Mesela Emre Bey, benim çalıştığım çok değerli bir genel müdürümüz. Birlikte çalışmıştık.
Hı hı.
Şey derdi, biraz da bizi heyecanlandırmak, yani düşünce sürecini hızlandırmak için strateji sevmem derdi.
Hı. Hı.
Aslında tabii burada kastettiği şey şu, strateji sevmem değil ama yani o yazdığınız şey her neyse uygulanabilir bir şey olsun, o doğrultuda bir şey yapalım ve bize bir, yani burası ticari bir şirket, bize bir faydası olsun. Yani araştırma raporu yapmayın, bana gerçekten uygulanabilir bir plan, bir strateji çıkarın şeklindeydi.
Hı. Bu çok karışıyor benim de gözlemlediğim. Ben de stratejiyle ilgili şöyle bir paylaşımda bulunayım. Bu yayını YouTube'dan da izleyecek sonrasındaki izleyiciler. Orada da hr Analitik'ten ve BNC Turkey'den buradan YouTube'dan izleyebilirsiniz bu yayınları. Başka yayınlarımızı öneririz ama stratejiyle ilgili ben de şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Yani bir uluslararası şirketin İK head pozisyonu ile ilgili bir 2-3 yıl önce bir mülakata girmiştim. Hatta daha fazla, 4-5 yıl önce. Şöyle bir şey, stratejiyle ilgili bakın bir şeyi nasıl yanlış anlamışım. Bakın izleyenler. Ben de şimdi tekrardan düşününce gülümsüyorum. Şimdi geçmişte bir şirkette bir İK müdürüyüm. Daha çok benim tanıyanlar da dijital İK konusunda bir yetkinliğim var diyelim. Onu geliştirmeye çalışıyorum. Makine öğrenmesi, İK analitiği, metrikler, raporlamalar. Mülakatta bana şöyle bir soru geldi. Şimdi gerçek olayla bir strateji örneği. Böyle bayağı İngilizce oluyor mülakat. Böyle kahve dünyasına gittim. Bir yerde oturuyorum. Yukarıda da tam hoparlörün oraya gelmişim. Skype'tan görüşüyoruz falan. Ortamı bir düşünün. Stratejiye şimdi bağlayacağım. Şöyle bir soru geldi. Emre dedi, Fransız birisi. Dedi ki ya çok dedi stratejiden, raporlamadan, metriklerden bahsettin, KPI'lerden. Sence dedi strateji neyle başlar dedi. Dedim ki yani golü yedik. Yani ben çünkü sürekli önümüze bakarak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bakın bu nokta önemli. Hep önümüze metrik, raporlama, ölçümleme, hedefler, yıllık planlardır, aksiyon planlarıdır gibi bir cevap verdim ama benim tüylerimi diken diken eden bir cevap verdi bana. Çok basit bir cevap geliyor şimdi, tahmin edin. Dedi ki strateji hani doğru aksiyon setidir, planlardır ve benzeridir ama stratejinin en önemli noktası dedi diagnosis'tir dedi. Yani teşhistir dedi. O yüzden birazcık da yapılan hatalar belki de strateji yapmaya başladığımız zaman bu hayat için de geçerli, şirketlerde de benim gözlemlediğim bu. Hep ileriye bakarak, çok fazla uzağa bakarak, yani önünüzdeki arabanın da önündeki arabaların da önüne bakarak giderken öndeki arabaya toslamak diyorum ben buna. O yüzden önce mevcut konumunuzu belki de teşhis etmek lazım. Yani ben mevcutta neredeyim ki nereye gideceğim kısmı A noktasından B noktasına herkes gitmek istiyor ama B noktası çok öneriyorlar.
Evet.
Ama A noktası ile ilgili yani bulunduğumuz mevcut konumu tespit etmek Oldukça zor oluyor. O yüzden stratejide belki benim gözlemim, ne dersiniz Yusuf Bey? Siz de bu konunun bir stratejist olarak böyle goller yediniz mi geçmişte diye böyle açık sorayım ya da o böyle.
Tabii, tabii Emre. Aslında çok önemli bir şey söyledim. Ben de buna benzer. Benim de bir danışmanlık firmasında eskiden yıllar önce benim de benzer bir mülakat deneyimi olmuştu. Danışmanlık mülakatlarında size bir vaka verirler. O vakayı ve bir soru verirler. Hani böyle bir durum var. Sen olsan ne yapardın? Nasıl bir çözüm üretirsin derler. Ben hemen böyle hani böyle frameworkler, böyle hani can canlı business hazır kalıplarla diyelim frameworkler, yani Türkçesini şu an çıkaramadım.
Hazır kalıplarla.
O şekilde yaklaşmak istedim. Sonra mülakat bitti. Yani mülakat olumsuz sonuçlandı bu arada. Yani birden çok mülakat var da. Bana verdiği feedback şuydu o zaman. Yıllar önce, hiç unutmam. Ya tamam hani sen böyle her şeyi framework demek istiyorsun da ya sonuçta ben buradaki durumun ne olduğunu önce bir anlamanı istiyorum. Aslında senin dediğinde paralel o da yani hani internetten böyle bir şeyler bulup yapıştırmak değil. Sonuçta şu strateji, ben bu işin sahibi olsaydım ne yapardım sorusuyla başlar. Bunun dediğin gibi hani ben şey demiştim. Piyasa nereye gidecek ve ben nerede olmak istiyorumun formüle edilmesidir aslında. Ama tabii ki bunun ilk, yani bunun integral bir parçası ben neredeyim şu an? Onun da cevabını vermek. Ve bunu yaparken kendimizle dürüst olmak lazım. Yani ben burada şöyle bir şey gördüm zaman içinde. Aslında kişilere verilen öğütlerle şirketlere verilen pek çok öğüt benzerdir. Yani kendini bileceksin. Hani bir kişi olarak da kendini geliştirmek istiyorsan önce neyin güçlü neyin zayıf olduğunu bileceksin. Hangi skill setin sana ileride gerekeceğini bileceksin. Bu şirket içinde kalmak istiyorsan nasıl bir yol izlemen gerektiğini bileceksin. Ona göre doğru yaklaşım belirleyeceksin. Yani aslında senin dediğin bunu destekliyor. Yani şöyle toparlarsak öncelikle bu sektörde, bulunduğunuz sektörde sektör nereye gidiyor? Bunu çok iyi anlamak gerekiyor. Yani ben hep şunu gördüm. Büyük şirketlerde çalıştığınızda bunu daha net görüyorsunuz. Biz sektörü yönlendiririz. Yani hani biz demeden bir şey olmaz. Hani biz zaten bunu introduce etmeden bir şey gelmez gibi düşünülüyor. Ama artık bu geçmişte kaldı. Yani hani en tekel diyebileceğiniz telekomda ya da bankalarda bile artık böyle olmuyor. O yüzden hani
Sektörü domine ediyorsunuz değil mi? Yani böyle stratejide ben yeni bir şey yaparım, sektöre yön veririm gibi bir şey artık yeni stratejilerde, yeni dönemde de koronavirüs sonrasında da hele tamamıyla ortadan kalkacak gibi. Ne dersiniz?
Doğru mu?
Evet, yani şöyle evet Emre Bey. Şimdi önce şöyle tamamlayayım ilk soruna. Yani Google'san, Apple'san ya da
Hı. Daha net, evet.
bir biyoteknoloji şirketiysen, mesela ilaç üreten, aşı üreten, piyasanın yön verme iddian olabilir. Ama şu an petrol şirketleri bile 10 yıl öncesinin yani eskiden dünyayı yönettiği söylenilen şirketler şu an petrol şirketi, yani kimsenin hani tabii ki umurunda çok önemli bir alan ama işte fiyat çakıldı. Hiçbir şey ne olacağı belli değil. Onlar yenilenebilir enerjiye girmek istiyorlar. Yani onlar bile eskisi gibi hakim olamıyorlar. Yani öncelikle bunu netleştirelim. Şimdi dijital ikinci sorun neydi bu arada?
Ben de şimdi şunu söylemek istiyorum özellikle. Yani mesela bir şirketin birazcık daha böyle vakalar üzerinden konuşursak, mesela ben bir örnek vereyim, oradan soruya geçeceğim.
Peki tamam.
Yani bir teknoloji danışmanlık şirketi diyelim. Mesela oyuncak satmaya başladığını ben hatırlıyorum. İsmi lazım değil. Yani şunu düşündüm ya. Yani bakın, bir teknoloji şirketi olduğunuzu düşünün. Bir reyonunuzu alıyorsunuz. Yani stratejiyle böyle dijitalleşme biraz sıkıcı gibi gelebilir ama şunu düşünün. Bir tane teknoloji şirketiniz var ve alıyorsunuz kocaman reyonlarını televizyon satarken diyelim, dönüştürüyorsunuz oyuncak satmaya.
Evet.
Yani şimdi mesela ben onu gördüğümde bir AVM'de hatırlıyorum.
Evet.
Dedim ki ya bunun stratejisini kim çalıştı? Hani kim yaptı bu işi?
<laughs>
Çünkü neden? Düşünün ya, televizyonlu bir yere ve elektronik aletin çok olduğu bir yere çocuklarınızla girmezsiniz zaten. Hani bu bir müşteri davranışıdır ve bu yüzden de çok büyük bir maliyetle bunun içine girmek ve sonradan çıktı o firma, ilgili firma bu konudan.
Evet.
Bayağı hani 5 liraya falan dünyaca ünlü oyuncakları aldı herkes.
Evet.
Gerçekten hani strateji dediğiniz şey böyle bir şey. AVM'de giderken bir bakıyorsunuz ya çok saçma bu ya dedirtebilecek bir şey. Yani burada o yüzden ne dersiniz? Bir şirket stratejiyi izlerken böyle sıkıcı raporlardan da bahsetmeyelim ama uzun uzun böyle mevcut pazar analizleri, araştırmalar ama yani başka türlü strateji yönetimi olamaz mı? Ne sizin öngörünüze istinaden ne öngörürsünüz?
Emre çok doğru bir noktaya parmak bastın. Benim de benzer bir deneyimim olmuştu. Bir perakendecideki bir proje bu. Onlar da normalde satmadıkları yeni bir ürün kategorisine girdiler. Tutmadı, çıktılar. Şimdi burada şunu netleştirelim. Biz Yale'de de hocalarımız şunu derdi. Bir hocamız derdi ki %51 oranında haklı çıkarsanız köşeye dönersiniz derdi. Borsa için derdi bunu.
Hmm.
Başka hocalarımız da hani %51 demezdi ama %60-70. Yani buradaki mesaj şu Emre. Kimse her zaman haklı çıkamaz. Kimse her şeyi bilemez. Steve Jobs'un bile tutmayan ürünü vardır mesela. Yani herkes şu an onun Ne kadar büyük bir dahi olduğu ve tutan şeylerini konuşuyor. Ama Apple bir zaman hatalı ürün geliştirmeyle ve ciddi zarar etmiş bir firmadır. Sonuçta bu Steve Jobs'ı daha mı küçük yapıyor?
Hı hı.
Hayır. Şimdi burada kritik nokta şu. Bu biraz işin uygulama tarafı. Yani strateji development'ın içinde de yer alıyor ama uygulamada şunu söylemek lazım. Ne dedik? Yani bugün aklınızda kalacak bir şey varsa bu söyleyeceklerime dikkat edin lütfen. Dediğimiz gibi kimse her zaman haklı çıkamaz. En iyi modellemeyle bile her konuda haklı çıkamazsınız. O yüzden özellikle teknoloji şirketleri bugün şunu yapıyorlar artık. Bunu Facebook'a giderseniz özellikle biz bunu yapıyoruz, teşvik ediyoruz derler. O da şudur. Dene, test et ama tutmuyorsa da hemen çık dışarı. Yani Google yeni bir...
Çıkmak zor.
Efendim?
Çıkma kısmında genelde kişisel strateji değil mi?
Şimdi evet burada Emre Bey, evet kritik olan şu. Siz mutlaka stratejik anlamda şirkete yeni bir yön verirken, yeni şeyler denerken hata da yapacaksınız. Bu da olur. Ama burada kritik olan şey o hatayı yaptıktan sonra, onu gördükten sonra bunu bir tecrübe olarak kendinize yazmak ve de çıkmak. Yani bu çok net. Yani özellikle 3, yani hani hep şey diyoruz artık 3-2 yıl sonrayı bile göremiyoruz diyoruz. Şimdi böyle bir ortamda hangi ürünün mesela yeni bir app'in tutup tutmayacağını en iyi analiz, en iyi müşteri deneyimi bile müşteri testleri bile bir noktadan sonra söyleyemez. O yüzden ya çıkacaksınız ya da adjust edeceksiniz. Yani test ettiniz, hiç olmuyorsa öldürmek zorundasınız o işi. Ama bazı şeyleri revize etmeniz işe yarayacak diye düşünüyorsanız revize edip deneyeceksiniz. Ha böyle birkaç deneme yapabilirsiniz. Ya tutar ya tutmaz. Tutmazsa da duygusal davranmayıp çıkacaksınız.
Burada hep değil mi?
Başka bir benim yine danışmanlıkta bizim kullandığımız bir ifade vardı. This is not a marriage derdi bizim proje yöneticisi. Yani bu bir evlilik değil. Eğer bunu deniyoruz, yani bir projeye bir şey deniyorsun, bir çözüm öneriyorsun.
Hı.
Tutmazsa değiştiririz diyordu. Yani bunu da unutmayabilirsiniz.
Bugün evlilikte
Ha? Efendim?
evlilik bu yeni dönemde çok fazla değişiklikler de oluyor tabii ki. Öyle diyorlar. Boşanma oranları artmış falan. Onlarda bile it's not a marriage dediniz. Yani değil, stratejiye çok bağlı kalmamak lazım, değil mi? Onu demek istiyorum.
Burada evet, şimdi burada şöyle, evet ama ben onu öyle ifade etmiyorum. Stratejiye bağlı kalmamak demiyorum.
Hmm.
Strateji planlama da esnek bir süreç. Yani dinamik bir süreç, esnek değil. Aslında esnek bir süreç değil ama dinamik bir süreç. Yani ben bugün yaptım.
Hmm.
2021'de bir yıl sonra bunu bir daha yapabilirim zaten. Yapmalıyım hatta. Hatta sektörünüze göre bunu 6 ayda bir yapabilirsiniz. Yani şöyle düşünelim. En başta bunu ciddi bir şekilde yaptık.
Ondan sonra aslında her sefer biz bunu revize ediyoruz. Ve bu revizeyi periyodik şekilde yapmamız lazım. Ve bunu yaparken deneyimlerimizi bunun içine katarak yapmamız lazım. O anlamda strateji dinamik bir süreç.
Hı hı.
Türkiye'de benim gördüğüm şirketler daha ziyade bu dinamiklik kısmını bütçe için yapıyorlar. Yani mesela bizim bunu çok örneğini gördük. Bütçe yapılıyor. Ondan sonra yıl içinde ona revizyonlar da geliyor ama neredeyse her ay bütçenin neresindeyim, nasıl bir gidişat var? Tamam, bunun raporlanması okey ama bunun üzerinden ciddi analizler, ciddi insan gücü harcanıyor. Şimdi bunu kastetmiyorum ben. Yani bence bütçeleme çok daha efektif yönetilmesi gereken bir süreç. O benim bahsettiğim yapıya göre. Benim burada kastettiğim şu. Yılda bir üst yöneticiler daha geriye çekilecekler. Yani bütün ön yargılarını bir tarafa bırakacaklar. Operasyonel işleri de bir an için unutacaklar. Geriye çekilecekler. Biz ne düşünmüştük? Ne yaptık? Düşündüğümüz gibi olmayan nedir? Yaptığımız ama başarılı olamadığımız nedir? Devam edelim mi? Neyi değiştirelim? Ya da öldürelim mi belli şeyleri? Bunun kararını yılda bir vermeleri lazım. Bu şekilde bakıldığında daha anlamlı oluyor Emre Bey. Yani öbür türlü strateji rigid bir şey. Yani bu artık bu devirde böyle hiçbir şey ayet değil. Yani hiçbir zaman değil ama artık hiç değil. O nedenle oradaki doğru süreci oturtup, o stratejik planlama sürecini oturtup esnek, ya esnek değil, dinamik bir şekilde bu süreci yönetmek lazım.
Evet.